Bir zamanlar deli gibi ben de sevmiştim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar deli gibi ben de sevmiştim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Görüyorum ki her gün meyhanedesin arkadaş. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin arkadaş. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Bir zamanlar deli gibi ben de sevmiştim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Bir zamanlar deli gibi ben de sevmiştim. O bana dert, ben ona mutluluk verdim. Görüyorum ki her gün meyhanedesin arkadaş. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var? Görüyorum ki her gün meyhanedesin arkadaş. Yaşamaya küstürüp içtiren mi var?